Anlatacaklarımın hepsi bilimsel veriler üzerinden, bilimsel veriler ışığında ve 65 bin öğrenci üzerinde uygulanmış metotlar. Hatta bugün de bir sürprizim var. Asistanımla beraber katılacağım. Daha doğrusu burada daha önceden beraber çalıştığımız hocalarımız da var. Uygulamalı bir eğitim olacağı için benim öğrencilerim de bu uygulamaları yaparken hem de siz de öğrenmiş olacaksınız. İnteraktif bir çalışma. O yüzden ben şimdiden diyorum ki herkese mutlaka evlerinde 3 tane renkli kalem vardır. 3 renkli kalem. Bir yerlere sıkışmıştır renkli kalemler. Şöyle renkli kalemler vardır ya, hani ben de kullanıyorum. Mutlaka evinizde böyle farklı yerlerde vardır. O 3 tane renkli kalem ve bir de böyle boş kağıtlarınız varsa, işte benim şöyle genelde kullandığım işte böyle tabii uzun zamandır harita defterleri varsa böyle yatay olarak tutmanızı rica edeceğim. Onun dışında işte dosya kağıdı varsa dosya kağıdı olabilir. Çünkü sürekli uygulama